Umutlarım tükeniyor. Yokum sanki bu şehirde. Şehir benim içimde.
Herkese selamlar dostlar. on iki Mart iki bin yirmi bir iddaa tahminleriyle hepinize merhaba. Neden böyle bir giriş yaptım? Hemen kısaca size ondan bahsedeyim. United bizim iki tane kuponumuzda vardı. Hangi iki kupo-, kuponumuzda vardı? Ondan bahsedeyim öncelikle. doksan artı ikide köşe vuruşundan Kean'ın attığı golle beraberliği yakaladı Milan. Öncelikle onu göstermek istiyorum ben gerçekten. Ondan dolayı böyle bir üzüntüyle açtım videoyu. Şimdi bu benim Telegram grubumda bildiğiniz üzere katıl üyelerine her gün böyle düzenli çalışma yapıyoruz. dört tane kombine halinde çıkardım. En güvendiğim maçları, ne kadar misli oynadığımı hepsini yazdım buraya. Ajax maçı kazandı. Eyvallah, güzel. Ajax'a ben güveniyordum. Zaten sizlere de verdim. Roma zaten ilk kombineye baktığınız zaman da YouTube kombinesi zaten her zaman bunu söylüyorum sizlere. Ee, YouTube kombinesi de Roma maçına kaldı bu arada. Ajax geldi. Ajax yine geldi. Ajax üç kupona yerleştirdim. Öyle güveniyordum ki geldi yani. bin fişi şeklinde verdiğim kuponda o da geldi. United kombine ikiye bakar mısınız? Şuradan göstereyim. United direkt maç sonu bir almıştım. Rangers'ı da K G var almıştım. doksan artı ikide kombine yattı mesela. Gerçekten üzdü. bin fişine bakın. Yine burada United maç sonu bir dört buçuk alt vardı. bin fişi de burada gerçekten yattı. Kötü oldu yani ondan dolayı. Ajax geldi. Kar, e, bu maçta kombine de gelirse kar zarar birbirini dengeliyor. Buradan da bunu göstermek istedim sizlere. E, dün de kazandık. Dün de gerçekten güzel bir iş çıkardık. Ondan bahsedeyim hemen sizlere. Nereden gö- şuradan göstereyim sizlere arkadaşlar. Dün bu Telegram grubumuzun kuponları arkadaşlar. Tek maç Manchester City'ye Şampiyonlar Ligi mücadelesi bildiğiniz üzere ev sahibi her iki yarıyı da kazanır. Tek maçta iki sıfır beş orandan on. İkinci tek maç sizlere de önermiştim. Bunu isteyenler tek maç olarak değerlendirebilir şeklinde. Leipzig en çok korneri kullanır. iki yirmiden bir doksana kadar oranla düşmüş. Zaten de belirtmişim. Bu yattı. Kombine bir. E, City maçı handikaplı kazanır. Barcelona K G var. Sizlere de sıfır iki çifte şans vermiştim. Ondan bahsedeceğim. bin fişine bakın. City maç sonu bir iki buçuk üst. Barcelona en çok kornerde. Bilbao maçına da iki üç gol. O da başarılı. Telegram'da dün çok güzel kar ettik. Artı yedi yüz lira kar etmişiz mesela. Benim kendi oynadığım misli kombinlerini de zaten ben atıyorum. Hatta bu da YouTube kombinemiz arkadaşlar. YouTube kupon kombinesi de kazandı. Manchester City maç sonu bir iki buçuk üst. Bilbao maçı toplam gol bir buçuk üst. Barcelona'nın yenilmemezliği. Daha değişik tahminler vermeye çalışıyorum. Her iki yerde de. Buradaki, e, tahminleri de ana kupon olarak zaten YouTube'dakileri değerlendiriyorum. Burada da kazanan kuponlar var zaten. Instagram'dan takip ediyorsanız sizler de göreceksinizdir. Aynı zamanda tek ben vermiyorum Telegram grubunda. Enes var, basket editörümüz, Burak var, futbol editörümüz. Ee, Burak da dün fullledi. üç maç verdi. üçü de hepsi gayet kılçıksız bir şekilde, başarılı bir şekilde geldi. Onun dışında gece de Enes'ten bahsedeyim. Enes'ten ismini geçmişken.
N B A kuponumuz vardı. İki maç vardı zaten N B A'den. Dallas maçına maç sonu bir, Washington maçına da iki yüz otuz üç buçuk üst verdik. O da başarılı şekilde oldu. N B A kuponumuz da geldi. İki gündür gayet güzel gidiyoruz. United eğer doksan artı ikide gol yemeseydi üçüncü günümüzde gerçekten kar anlamında çok iyi bir zirveye çıkacaktık. Sizler de Telegram grubuna katılmak istiyorsanız arkadaşlar abone oluşunun yanında katıl var. Ee, iOS kullanıcılarına bir şey söyleyeyim. Onlar Android telefon üzerinden YouTube hesaplarına girebilirler. Video açıklamasına katıl linki var. Oradan gelebilirler. Veya bilgisayar üzerinden YouTube hesaplarına girerek katılabilirler. Katıl butonu ayrıcalıkları Kangal Tips videosunu izledikten sonra sizler de Fino, Bulldog, Kangal üyelikleri var. Bu üyeliklerden satın alarak hem Telegram grubuna gelebilirsiniz hem de üyeliklerin ayrıcalıklarından faydalanabilirsiniz. Ben direkt maçlarıma geçeyim. İki tane maç aldım. Bu arada yirmi üç maçları da başladı. Henüz daha gol yok. Ee, yirmi elli beş yirmi elli beş maçlarının bitmesini bekledim. Ajax da üç sıfır aldı zaten. doksan artı ikiden de attı. Gayet güzel bir şekilde geldi. Rangers'ın K G'si geldi. Villarreal maçına da en çok gol ikinci yarıda söylemiştim. O yattı fakat Roma maçına kaldık. Hatta Roma maçına bakayım nasıl başlamış. Roma maçı YouTube'da ana kuponlarımızdan bir tanesi. Gayet de iyi başlamış. Shakhtar da bir tane şut çekmiş. Bakacağız artık. Şimdi gelelim Lazio maçıyla Beşiktaş mücadelesine. İkili kombinem tek kuponlar şeklinde sizlere önereceğim. Çok fazla maç var fakat Giresun maçının mesela maç sonu bir oranı bir yetmiş. Bence oran fazla açılmış. Güvenemedim, girmedim. İki maçımıza girelim, devam edelim. İlk maçımız Lazio mücadelesi. Şimdi Lazio e, Crotone'ye karşı nasıl bir futbol oynar ondan bahsedeyim bence öncelikle size. Bu maçta dikkat edilmesi hususlar, gereken hususlardan bir tanesi Lazio'nun önünde oynayacağı bir karşılaşma var. Öncelikle onu değerlendirmek lazım. Ee, önünde oynayacağı Bayern Münih deplasmanı var. Bence öncelik burada Bayern Münih deplasmanına ayıracaktır diye düşünüyorum. Bazı futbolcularını bu maçta dinlendirebilir. Hatta ideal kombinini çıkarırsa bile ilerleyen dakikalarda dakika altmış sonra bir iki sıfırlık skoru yakalarsa ileri hattan oyuncuları çıkartabilir diye düşünüyorum ben. Çünkü deplasman takımı çok zayıf bir takım. Özellikle deplasmanda daha galibiyeti yok. Oynadığı on üç tane karşılaşmadan şöyle göstereyim. iki beraberliği, on bir mağlubiyeti var. on tane atmış, otuz sekiz tane de gol yemiş. Ya maç başına deplasmanda çok fazla gol yiyen bir takım. Ama şöyle bir durum var. Lazio'nun önünde oynayacağı bir Bayern Münih mücadelesi olduğu için önemli bir karşılaşma. İlk maçında dört tane yemişsin, yenilmişsin. Deplasmana çıkacaksın. Bir umuttur yaşamak diyerekten oynayacaklardır diye düşünüyorum ben. Bu maçta yani beş altı tane gol olacağını sanmıyorum o yüzden. Crotone ne kadar kötü bir rakip olsa da Lazio'nun o kadar çok gol atmasını beklemiyorum ben. Sakat isimlere baktığımız zaman da Lazio tarafına baktığımız zaman da Lazzari bu maçta ve Luis Felipe bu maçta olmayan bir, e, isimler. Crotone'a baktığımız zaman da önemli bir sakatlığı yok diye <laughs> gözüküyor arkadaşlar. Ben bu maçta tahminimi şöyle yapacağım sizlere. Oranı bence gayet güzel. Bu maçta ben beş gol çıkmasını zor diye düşünüyorum. Maksimum dört çıkar diye düşünüyorum. Yani dört olursa teller, terletir bizi yani beş gelmemesi için. Fakat geleceğini sanmıyorum. Maç sonu bir, bir, dört buçuk alt yaparaktan da bir elli beş gibi orandan değerlendirmek isteyen arkadaşlar bence oran açısından gayet güzel bir oranı var. Değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız değerlendirebilirler. Bir diğer mücadele Başakşehir Beşiktaş mücadelesi. Ben biraz açık konuşmak istiyorum. Bu tamamen benim kendi fikirlerimdir. İsteyenler fikirlerime katılmayabilir. Öncelikle bu maç hakkında onu söylemek istiyorum. Şimdi Başakşehir ilk galibiyetini aldı. Ortada bir kalite farkı var. Ee, şu an her iki ekibe baktığımız zaman da oyun açısından da zaten aşırı bir kalite farkı var. Normal şartlarda bu ne olur arkadaşlar? Ben yani gözlerimi kapatırım. Ne kadar param varsa da Beşiktaş'a basarım hesabı. Fakat işler ol, işler Süper Lig'de böyle olmuyor. Daha hatta e, iki gün önce G S'ten bir açıklama geldi. Süper Lig'de en çok şike yapan takımlar var mesela. Şike yapan takımları yazmışlar. Öyle söyleyeyim ben size. E, Eskişehir, Sivas, e, Beşiktaş, Fenerbahçe, böyle Süper Lig'den de isimler var yani. Sürekli Süper Lig'den isimler var. Bu maçta da hakemler maça gerçek ciddi anlamda V A R olsun, e, orta hakem olsun ciddi anlamda etki ediyor. Yani gözle görülebilir şekilde bu V A R sistemi niye var? Gerçekten anlamak güç. Normalde bence Beşiktaş kazanır. Fakat işler biraz karışık olacaktır arkadaşlar. Şimdi lig kızışsın diyerekten burada Beşiktaş'a karşı bir puan kaybı hakemler tarafından müdahale edilebilir. Bu tamamen benim kendi fikirlerim. İsteyen katılır, isteyen katılmaz. Öncelikle onu söyleyeyim. Ondan dolayı ben bu maçta bir maç sonu ikiye gitmedim. İsteyenler gidebilir. Fakat şöyle dediğim gibi normal şartlarda oynadıkları oyuna baktığımız zaman da Beşiktaş'ın bunun futbolcuların bir ayağını bağlayın yani sahadaki dört beş tane futbolcunun ayağını bağlayın. Beşiktaş bu maçı yine kazanır yani. Başakşehir'in oynadığı futbol değil. Gümbürdeme yani top oynuyor yani girerse karambole atacağız. Son maçına da galip geldi. doksanda mı seksende mi zar zor attı, öyle söyleyeyim ben size. seksen sekiz yani doksanda attı. seksen sekizde gençler kırmızı gördü. Ligin şu an dibindeki takım oynadığı futbol. Mehmet Altıparmak da gitti zaten. Ee, oynadığı futbol futbol değil gençlerin de Başakşehir onu zor yendi. Ben bu maçta Beşiktaş galibiyeti gelebilir fakat ben gol bahsine gittim. Nasıl bir gol bahsine gittim? Ben bu maçta dört gol olacağını sanmıyorum. Lazio maçıyla kombinleyince ikinin üzerine oran aşıyor. Ee, bir, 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 bir birlik bir skor çıkabilir. Galip gelse de iki birlik <coughs> pardon. Galip gelse de iki birlik bir Beşiktaş galibiyeti gelebilir. Veya bir sıfırlık galip gelebilir. Bu maçta dört golün çıkmasını ben pek beklemiyorum. Başakşehir'in kendi evinde oynadığı maçlar zaten genellikle alt bitmiş. üç buçuk alt bitmiş.
Son dönemlerle karşılaşmak hiç doğru değil zaten, onu, onu da söyleyeyim ben. Fakat dediğim gibi hakemlerin de müdahalesi olursa veya olmaz, her neyse onu bilmiyoruz. Maç saatinde göreceğiz. Fakat ben bu maçta dört golün çıkacağını sanmıyorum. E, sakat cezalıya baktığımız zaman da Başakşehir'de hala sakat isimler var. Bolingoli sakat, Charlie sakat, Junior Fernandes sakat, Gulbrandsen sakat. Başka Mahmut Tekdemir sakat. Kaysara antrenman eksikliğinden bu maçta yine yok. Yani Başakşehir'de eksik var, var üstüne var. Beşiktaş'a baktığımız zaman da Cenk Tosun bu maçta oynayabilir. E, şüpheli olarak gözüküyor. E, son antrenmanlara katıldı diye biliyorum ben. bir otuz beş gibi orandan ben bu maçta dört golün çıkacağını düşünmüyorum. Gelelim kupona. Bu arada sizden ricamdır arkadaşlar. Videoya bir like atarsanız gerçekten ciddi anlamda moral motivasyon açısından önemlidir. İsterseniz atabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen size kalmış. Kuponum da bu şekilde tek maç olaraktan da iki oranı var. iki sıfır dokuzluk oranı var. Günü değerlendirmelik. Cuma'da biraz daha dikkatli olmak lazım arkadaşlar. Değerlendirmek isteyenler bu şekilde değerlendirebilirler. Kanala abone değilseniz de abone olun bir zahmet. Zahmet olmazsa görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.